Şimdi önümüzdeki 3 Mart görüşürüz demişti. Kim demişti bunu? Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce demişti. Şu an tüm Türkiye onun bir yıl önce yaptığı bu açıklamayı konuşuyor. Çünkü öngörüsü şuydu: Kılıçdaroğlu adaylığını kabul ettirirse Akşener ayrılır. Aynen böyle demişti.
3 Mart'ı yaz bir kenara.
Seyircilerimiz de yazsınlar mı?
Yazsınlar bir kenara.
3 Mart 2020.
Yazsın. Siyaset bir iddia işidir.
3 Mart. Herkes yazsın.
Yazsın bir kenara. Sonbaharda görüşürüz. Önümüzdeki 3 Mart'ta da görüşürüz.
Ne göreceğiz yani?
Göreceğiz. Göreceğiz.
Olur mu öyle şey yani?
Ayağa kalkacak ortalık. Merak etmeyin. Birinci parti olacağız. Birinci parti. Hiç canınızı sıkmayın.
Bir dahaki 3 Mart'ta.
3 Mart'ta, bir dahaki 3 Mart'ta birinci parti olacağız.
Çok büyük bir iddia.
Ben bunu görüyorum, merak etmeyin.
Peki Millet İttifakı'nı yorumlarsanız ne yapıyorlar? Oradan kim çıkar? Netice itibariyle yıllarca CHP içerisinde siyasi.
Hiçbir şey çıkmaz.
Evet. Kim olur?
Sonucunu söyleyeyim mi?
Yani kim olur oradan?
Orası dağılır.
Hmm.
Bak ben görüşlerimi söyleyeyim.
Evet.
Oradan hiçbir şey çıkmaz. Sayın Kılıçdaroğlu adaylığını altılı masaya kabul ettiremez. Ettirirse Sayın Akşener ayrılır.
Evet.
Başka ittifaklar doğar. Dolayısıyla oradan hiçbir şey çıkmaz.